Herkese merhabalar. Milyon T V ekranlarında yine bir cumartesi akşamı ve yine ben sizlerle beraberim. Yalnız değilim. Çok tatlı bir konuğum var. Son günlerin, hatta son birkaç yılın en popüler isimlerinden bir tanesi. Muhteşem sesli, güzeller güzeli Irmak Arıcı. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk canım benim.
Gelsin alkışlar. Oh, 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 oh.
Teşekkür ederim.
Özledim seni Irmak. Her gelen konuğa aynı şeyi söylüyorum.
Ben de özledim.
Mecbur söylüyorum çünkü niye? O kadar zaman oldu ki görüşmeyeli. Aramıza uzun bir pandemi girdi.
Pandemiden ötürü çok çıkamıyoruz ne yazık ki dışarı. Ama ben de seni çok özledim. Seni çok seviyorum çünkü.
Ben de seni çok seviyorum. Hemen söylemek istiyorum. Pandemide sinsi sinsi zayıflayanlardansın bu arada.
Aslında çok kilo almıştım bir ara.
<laughs> Hı hı.
Yani elli sekizi falan buldum. Ondan sonra bir şekilde yemek yemem kesildi. Böyle porsiyonları falan küçülttüm derken şimdi elli üç kiloyum. <laughs> Bunu söylemek istiyorum.
Bilinçli mi yaptın diyeti?
Yok, bilinçli yapmadım. Ben diyet yapmıyorum bu arada.
Hı hı.
Bir şey yesim gelmiyor.
Allah Allah. Bu şey mi acaba, yeni şarkı çıkarmanın verdiği stresle beraber mi geliyor?
Olabilir. Biraz evet, stres olmuş olabilirim.
Sevecekler mi, sevmeyecekler mi, dinlenecek mi, dinlenmeyecek mi?
Evet.
Ve bir şarkıyla daha geldin.
Gerçekten doğru.
Güya ile geldin. Ee, kişisel fikrim, bayılıyorum şarkıya.
Çok teşekkür ederim.
Son ses, hatta arada storyler de atıyorum böyle dinlerken, izlerken YouTube'dan. Ee, nasıl çıktı şarkının çıkış hikayesini bir alalım senden.
Yani aslında şu an e, hali hazırda olan halinden çok daha farklı bir e, çıkış aşaması var. Bir gün çok moralim bozuktu.
Hı hı.
Yakın arkadaşım Ömer'i arayıp dedim ki Ömer dedim felaket böyle efkarlı bir durumdayım. Bir şarkı yazmamız lazım.
Seni o noktaya ne getirmişti?
Ne bileyim, bir böyle ayrılık gibi bir şey aslında. Böyle modumu düşüren bir şey vardı.
Ha.
Ve gerçekten efkarlı olduğum bir gündü. Sonra gittim şarkıyı yazdık. Aslında şarkı çok böyle slow ve arabesk bir şarkıydı.
Öyle mi?
Aynen, müziğini Ömer Uçar yaptı. Sözleri bana ait. Bir günde de bitmedi bu arada.
Hı hı.
Nakarat kısmı üzerinde bayağı bir düşündük. İşte nasıl vurabiliriz böyle insanları, nasıl böyle hep mesela şarkılarda şey yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
İnsanlar kendinden bir şeyler bulsunlar istiyorum şarkıda.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yazma süreci biraz uzun oldu. Sonra stüdyoya girdik Mustafa Ceceli ile. Düzenlemesini o yaptı. Dedi ki Irmak'cığım acaba bu şarkı biraz hareketli mi olmalı?
O arabesk halini okumuş muydun peki şarkının?
Tabii demosu var.
Hı hı. Merak ettim onu, bir ara dinlemek istiyorum.
Demosu var. Belki akustik YouTube'da yapmayı düşünüyorum onu.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Merak ettim çünkü bir...
Hatta şarkının güya kısmı hiç de yazılık değildi. O güya güya bu bir rüya rüya kısmı.
Hı hı.
E, onu da böyle Mustafa abinin stüdyosunda yazdık. E, tabii daha hit, daha güzel bir şey oldu. Yani bu noktada da Mustafa Ceceli'nin e, hani aranje noktasında bana çok büyük katkısı oluyor.
Hı hı.
Müzikal olarak da zaten öyle.
Güzel meç oldunuz zaten.
Kesinlikle öyle. Beni çok iyi anlıyor.
Bir, birlikte yaptığınız düet Mühür'le beraber bir e, müzikal birliktelik başladı ve devamında da birbirinize çok şey kattınız tabii ki.
Evet. Kesinlikle öyle. Seviyorum onu.
Ee, ama senin dönüm noktan neydi onu merak ediyorum.
Herhalde Mühürdür. Yani Gece Gibi Gönlün çok büyük dinlenmeye ulaştı ama her zaman söylüyorum bunu.
Hı hı.
Yani bir şarkının tuttuğunu nereden anlarsın diye soruyorlar bana bazen. Gece Gibi Gönlün şimdi radyolarda çok çalmamıştı ama Mühür'de yani hangi radyoyu açarsak açalım her radyoda vardık.
Hı hı.
Radyocu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Senin çok büyük desteğin var tabii ki. Sana da çok çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Dolayısıyla radyolarda çalmaya başlayınca dedim ki evet, yani bir dönüm noktasındayız. Bir şeyler oluyor. Ee, ve bazı şeyler böyle rastgele olmamış.
Hı hı.
Gerçekten sektörde yer edineceğimi anladığım e, şarkı Mühürdü aslında.
Aslına bakarsan senin jenerasyonundaki şarkıcılar çok radyoları ya da televizyonları önemsemiyorlar. Daha çok dijital platformlarda şarkının iyi noktaya gelmesini, e, tık almayı işte ya da daha oradaki listelere girmeyi vesaire önemsiyorlar.
Hı hı.
Şaşırdım senin radyolara bu kadar önem vermene.
Ben çok seviyorum ve şey, hep de şuna inandım. Bunu da özellikle bana sen öğrettin aslında. Radyonun bir vizyon olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ben YouTube'dan gelmiş biri de olsam, e, radyolarda bir numaraya kadar yükseldiğimiz şarkılarımız oldu. İlk onda iki üç şarkımızın olduğu zamanlar oldu.
Hı hı.
E, tabii ki bu benim için gurur verici.
Hı hı.
E, radyo benim için farklı. Gerçekten bir vizyon. O yüzden e, tüm radyocu arkadaşlarıma her zaman söylüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum beni destekledikleri için.
Bu arada hem e, radyoda başarılı bir şekilde listelere girerken bir tarafta da dijitalde de çok güzel bir ilerleyiş var. İşin o kısmında da çok ciddi savaşlar var aslına bakarsan.
Evet.
Herkes bir tıklanma derdinde baktığın zaman.
Ne yazık ki.
E, bunun formülü, sırrı nedir Irmak? Yani neden dijitalde seni bu kadar sevdiler ya da oranın kitlesi e, daha işte ne bileyim bir sürü sanatçı var. Niye sizi tercih ediyor?
Çünkü biz e, yani daha içlerindeniz. Öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ben hani her katıldığım programda, radyo programlarında, işte YouTube programlarında diyorum ki dinleyicilerin sayesinde bir yere geldik.
Hı hı.
Tabii ki her ne kadar iki üç dakikalık video da izleseler, bu kliplerin arkasında çok büyük emekler var. Hani bu yadsınmaz.
Tabii.
İşte belki senelerce düşünülüyor, işte günlerce, aylarca uğraşılıyor ama sonuçta ortaya bir ürün çıkarıyorsun ve dinlemezlerse o ürün hiçbir şey aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden hep söylüyorum yani dinleyiciler olmasa ben bugün burada olamazdım. Her zaman en büyük teşekkürüm onlara. E, onlar bizi destekledikçe biz de üretmeye devam edeceğiz. Biz onlara sahip çıkıyoruz.
Irmak ya tıklanmazsan, <laughs> ya tıklanmazsan Irmak.
Yani o zaman herhalde elimi ayağımı çekerim.
<laughs> Öyle mi?
Tabii yani şey diye...
Ama atıyorum işte mesela radyo çalıyor, televizyonda kliplerin dönüyor, o gazetelerde haberlerin çıkıyor.
Hı hı.
Aa, bir bakıyorsun YouTube'da e, kırk iki bin görüntülenme.
Evet, Allah korusun, evet.
Nerede o milyonlar? Ne yaparsın? Böyle bir korkun kabusun da var mı?
Ya tabii ki var çünkü yani çok yüksek milyonlara, işte iki yüz milyona yaklaşık şarkımız var, yüz milyon üstünde.
Evet.
E, yani dolayısıyla hep e, elimizden geldiğince üstüne koymaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Dinlenmezsem çok üzülürüm. E, ve şey, elimi ayağımı kesinlikle çekerim yani. O, o hani benim çok net. E, tabii ki uğraşırım dinlensin diye ama bir noktada olmuyorsa, dinleyiciler benim şarkımda kendilerinden bir şey bulamıyorsa derim ki evet Irmak, senin çekilme zamanın gelmiş ama sanıyorum ki çok uzun seneler bu olmayacak diye düşünüyorum <laughs> inşallah.
Bence de olmayacaktır. Peki e, ben mesela bir şarkının video klibinin televizyonda yayınlanıp yayınlanmayacağını, radyoda bana geldiği andan itibaren e, listelere girip giremeyeceğini anlıyorum. Bu şarkı uçar ya da işte bilmem ne diyebiliyorum.
Hı hı.
Sen de şeyi anlayabiliyor musun? E, bu dijitalde yürür bu şarkı.
Tabii mesela Yağmurum Ol öyle bir şarkıydı. Ee, Yağmurum Ol'u konsere giderken e, bir şoför abimiz vardı, o açmıştı. Ve sonrasında da sevmeyiz diye hemen kapatmıştı. Dedim abi gel.
Toprak Kardeşler'den.
Kesinlikle evet. Hemen dedim geri gel. E, gerçekten çok hit bir şarkıydı, çok belliydi.
Hı hı.
Daha doğru bir aranjeyle, elimizden geldiğince daha doğru bir yorumla şarkıyı tekrar yayına verdik.
Hı hı.
Ama kimse inanmamıştı şarkıya. Yani işte ben Samsun Demir'i aradım, dedim ki abi bir şarkı var, hemen almamız gerekiyor.
Hı hı. Ben inandım.
Aynen öyle, sen inanmıştın.
<laughs> Duyar duymaz inandım.
Doğru. E ama işte herkes şey dedi, Irmak'cığım yani acaba doğru bir şarkı mı, bu şarkı tutar mı falan. Hayır dedim, ben bu şarkıyı bir şekilde tutturacağım.
Hayal edebildin şarkıyı.
Kesinlikle. Klibinde de fazla senaryoya girmedik. Sevmiyorum çünkü. Hani ben oldum her klipte elimden geldiğince, gece gibi gönlün hariç.
Köpeğini de oynattın.
Aynen, köpeğim de vardı. Yani böyle keyifli bir klip oldu. Dolayısıyla da şarkı tuttu. Dinleyenlere çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Zaten çok doğalsın. Şimdi mesela aslında e, eski popstarlar da size örnek almaya başladılar.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Bana göre. Neden size örnek almaya başladılar? Siz televizyona çıkıyorsunuz, çok doğalsınız. Ee, Instagram'da canlı yayın yapıyorsunuz, çok doğalsınız. Kliplerinizde çok doğalsınız. Ee, ve bence örnek alıyorlar. Eski popstarlar, çünkü eskiden dikkat et, saçlar, makyajlar, kıyafetler, o senaryolar, o araba patlatmalar, uçurumlardan atlamalar, bilmem neler, neler neler vardı yani.
Hala var aslında onlar bence de.
Ee, sizinle beraber ya da şöyle söyleyeyim, dijitalde kuvvetli olan e, şarkıcılarla beraber müzik biraz evşirdi.
Aynen öyle. Doğru. Yani bizim pek burnumuz havada değil bence. E, onu söyleyebilirim en azından kendi adıma.
Yapıyor musunuz aranızda birbirinize tıkın kadar konuş diye?
Hayır, hiç söylemiyorum.
<laughs>
Ben gurur duyuyorum mesela takip ettiğim işte arkadaşlarım da gerçekten iyi dinlenmelere sahip insanlar. E, yani yeni nesil böyle bangır bangır geliyor bizler.
Geliyor.
E, bu durumdan da çok mutluyum.
Korksunlar mı sizden?
E, biraz korksunlar artık. <laughs> Çünkü bir iki şarkıyla değil, birçok şarkıyla artık bir şekilde sektörde yer edindik.
Hı hı.
İşte YouTube'dan gelenler radyoda çalmıyordu biliyorsun. İşte onları
Böyle bir kışt yaptılar mı size?
yani birazcık olabilir belki.
Ha, yaptılar mı?
<laughs> Ay çok zorlanıyorum şu an.
<laughs> Yani ben, ben olsam yaparım çünkü, değil mi Ercüment Bey? Bak alttan bangır bangır bir yeni nesil geliyor yani.
<laughs>
Eyvah diye.
Aynen öyle, kesinlikle. Yani biz üretmeye devam edeceğiz elimizden geldiğince, dinleyicilerimize de sahip çıkacağız.
Artık biz varız.
Aynen, her zaman yaptığımız gibi umuyorum ki güzel projeler olacak.
Irmak çok mütevazidir. <laughs> Ee, Irmak'ı böyle zorlasan da o hissetse de hissettiklerini söylemez, içine atar.
<laughs> Evet, söylüyorum.
Ben biraz zorla konuşturmaya çalışıyorum onu.
Evet, sen beni bildiğin için.
Bazen bir, e, peki evet biliyorum, çok iyi biliyorum. Çünkü Fikret Şeneş albümünde de e, kimler geldi kimler geçti, doğru söylüyorum değil mi?
Evet.
Yanlış söylemiyorum.
Olmaz olmaz bu iş olamaz seslen.
Hayır hayır, şey albümün ismi Kimler Geldi Kimler Geçtiydi galiba.
Evet. Olabilir.
Orada da bir sürü star vardı. O starların arasında da sen vardın, olmaz olmaz bu iş olamazı okudun ve insanlar bir dediler ki ne alaka Irmak Arıcı dediler.
Evet. Evet.
Ama sonra bir bakıldı dijitalde yine en çok senin şarkın dinlendi.
Kesinlikle.
Radyolarda senin şarkın çaldı.
Yani aslında o albümde yer almak benim için çok büyük bir gururdu ama e, tabii videonun altına yazılan yorumlar çok kırıcıydı. Yani şöyle yorumlar. İşte Gece Gibi Gönlünde bu kızı destekledik ama bu kızın böyle bir saygı albümünde ne işi var?
Hı hı.
E, ben tabii hiçbirine cevap vermedim ama hani üzüldüm.
Hı hı.
E, dolayısıyla cevabı da dinleyiciler vermiş oldu aslında. E, gün sonuna baktığımız zaman e, klipsiz şarkı on milyonu geçti. Şu an daha da fazla olabilir ve albümde en çok dinlenen sanatçı ben oldum.
Ya. Ya.
<laughs> Tabii ki burada aranje noktasında Mustafa Ceceli gerçekten çok böyle yeni soundlara uygun, çok hit bir müzik yaptı.
Hı hı.
Ona çok çok teşekkür edeyim buradan. Ben de elimden geldiğince böyle şarkı çok cilveli bir şarkıydı ve e, bu arada bana da şarkı seçimi sunmadılar. Yani hep öyle olur tabii.
Ha öyle mi? Kalan sana kaldı yani.
Tabii çok büyük isimler, aynen.
Elimizde bu kaldı diye.
Tabii büyük isimler hemen şarkıları alıyor.
<laughs>
Tabii ki normal. E bize hep böyle sonda kalıyor. E, ben de olmaz olmazı zaten hani en başında da söyleselerdi yine o şarkıyı seçerdim derken albümde en çok dinlenen sanatçı ben oldum.
Biliyorsundur.
Sağ olsunlar dinleyicilerim cevabı da vermiş oldular. <laughs>
İşte bu da. <laughs>
Bu da böyle. Dedi ki şöyle bir şey yap, yorganın altına gir.
Gir.
Ondan sonra mühürü söyle. E, tabii Mustafa Ceceli'ye gönderiyorsun şarkıyı. Ben kan ter içinde kaldım.
Ne büyük heyecan.
Ya ben de çok isterim aslında. Gurur da duyarım. E, büyük isimlere şarkı vermekten ötürü.
Hı hı.
Sanatçıların yaptığı gibi P R da yapılsa.
Eski nesil dedi ya.
<laughs>
<laughs> Birbirimizi pek sevmiyorduk ilk çalışmaya başladığımızda.
Ay evet, ben Emel'i hiç sevmemiştim, söyleyeceğim.
<laughs>
Hayatım boyunca mühürün yerini doldurabilecek bir şarkı bulamayabilirim bile. Benim için çok farklı.
Bir boynuza bakar.
Aynen. <laughs> Ay Allah korusun.
<laughs>